Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün sizle birlikte P U B G'de devam ediyoruz. Size videomuza geçmeden önce kısa bir duyuru. Bir abone, bir de bir like'ınızı alırım, sevinirim. Hadi geçelim. Durdu mu? Şöyle bir özellik ekledim de. Hani evet arkadaşlar gördüğünüz üzere devam ediyoruz, ediyoruz. Şimdi hemen şunu buza alalım. Tamam. Kimde lan kafasında üç seviye kas? Manyaklara bakın, haritaya bakın. Şuradaki haritaya baksanıza bir arkadaşlar. Lan nereye gidiyor? Pş, pş. Nereye atlayayım? Nereye atlayarsın? Bir iyiymiş gidiyorlar.
Pochinki, Pochinki, come to Pochinki, Pochinki, Pochinki. Pochinki, Pochinki, come. Come. When?
Bakın arkadaşlar şu anda tümündeyim. Hemen kısalım. Şurası Pochinki. Allah. Pochinki ise ben oraya gideceğim. Bu manyaklar Pochinki. Tüm takım oraya gidiyorsa biz de gidelim oraya. Çünkü tüm takım tüm takım Pochinki'ye toplanıyoruz. Herkes Pochinki'ye. Allah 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 Allah. Şuradaki evleri ben alacağım. Bak, adam o tarafa değil. Bizim buraya geldi. Ben sıçtım. Çünkü acayip bir kasıyor. Ben hemen şu, şu aradan adam ölmeye çalışıyorum. Girdim. Direkt sıkın zaten anasını. Biraz küfür ol olabilir. Allah. Bakın arkadaşlar nasıl kaçıyorum. Ama adam beni tabi bayıltır. Abi merhaba merhaba bay bay.
Şöyle help me vereyim burada. Yardım. Yardım edin oğlum. Beni buraya indirdiniz zaten. seksen sekiz. yüz altmış. Kimse gelmiyor. doksan yedi. Kimse umursamıyor ki abi. Maşallah abi de geldi gitti. elli dört. Beni kaldırmaya mı geliyor? Gidiyor loot lan. Hı. Hadi lan koçum, hadi lan, gelirsin gelirsin, hadi gel. Bak zaten hadi lan. Kral. Krala bak, krala bak, kral, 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 kral. Çok kasıyordu, inşallah düz. Allah, şurada adam var. Abi, abi. Oh be, adam bayıldı. Ben de gidip ondaki eşyaları alacağım. Gidip şundaki silahları alayım. Ne oldu lan, öldünüz. Şöyle yanında alayım. Şundan da alayım, alacağım. Ha bu bana sıkan değil mi? Şöyle şunun yerine şunu da alayım. Uf. Önünde sanki birisi vardı. Şöyle bir kit alayım dedim de. Şöyle şuradan alacağımı alayım dedim. A K M'mi alayım. Şöyle şu eve girip cam yapalım. La ben ne ara üçüncü seviye çanta da almışım. Almışım. Bizim takım bildiğim burayı temizledi. Allah sıkarsa ölürüm. Sıkarlarsa ölürüm bak. Harbi harbi diyorum. Sıkarlarsa ölürüm. Ben o yüzden burada böyle bir can basayım. Sonra gideceğim. Bak geliyor. Maşallah üç. Sen de baydın mı bayıyorsun ha. Affetmiyor. Şöyle ben şunu da alayım. O silah ben çok seviyorum. Mesut abimizin silahıdır. Mesut abimizin silahıdır. Tek atıyor. La bu burada birisini de baymış. Tava tamam. Şimdi şöyle şunu alayım.
Onu alacağım. At şunu. Sonra altı x on beş iki x bunu at. Şunu at gitsin. At gitsin. At gitsin. Ya herkes on yedinci sezon her şeyini almış. Biz de şöyle güzel kıyafet alalım. Biz de kral sansınlar ya. Allah Allah Allah, biz geliyoruz. Çıkın oğlum. Adam mı vardı? Sanki burada bir yerde adam var. Ben şimdi buraya gideyim. Bak burada M dörde benzer bir şey varmış. Scarlet. A K M yerini alırım. Kim sıkıyor bizimkiler? Bak bak adama bak. Buraya gelmiş piç kurusu. Bana sıkıyor. Nerede baydı? Ben yine de şöyle bir canımı fulleyeyim. Fulla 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 fulla. Şu anda bir M yedi yüz altmış ikiye lazım. M yedi yüz altmış iki diyorum ya. M dört yüz altmış iki. M dört yüz on altı, M dört yüz altmış iki ne zamandır oynamıyor silahlarını. Adına kadar unuttum, unuttum. Affedin beni, unuttum. Benim şarjörümüzü de aldık. Allah, inşallah onları öldürmezler. Ya siz niye öldürüyorsunuz ya? Bitirmeyin şunları. Ya abi ya. Ben gideceğim oraya ya. Al. Nerede? Şöyle ben şöyle. Kurtar kurtar. Öldürdün mü? Ben şunları lootlayayım, siz de onları.
Adamda da bir şeyler varmış da. Fazla değil. Sis bombası. El bombasında. Alırım. Burada ne varmış? Kiti aldı adam. Tamam. Üçü niye bitirdiniz? Üçü bitirmeyecektiniz. Lazım olmayanları ya at at. Efendim Seril'dan. Yok sonra. Kardeşim geldi. Serok sen sen hadi içeriye git. Şurada birileri var. Seril'dan içeriye git. Seril'dan anne telefonu ver demedi. Hadi. Ben daha yeni aldım. Bak abinin ayağı da bir olmuş. Ay. Arkadaşlar benim ayağımda bir şey var. O yüzden benim ayağım bir olmuş görünüyor. İşte bir nasır mı öyle bir şey var. O yüzden. Ya ben üçü kurtarmaya gidecektim. Hadi sen bu suluğu al git hadi. Gidecektik ya. Dört kişi olacaktık şimdi arabada.
Anne sen de şunu burada değil.
Tamam kapıyı kapat. Kardeşim de artık P U B G oynuyor. Ses, ses çıkartma. Şu kardeşim P U B G oynuyor dediğim de. İşte. Ya bu manyak sola mı geliyor? Bak bir de öldürecek misin adam bizi? Ama arkadaşlar şu aldığımız yok mu? Yok mu bu? Bunda altı x var. Şuna da bir şuna da dört x'imi takayım. Çıkış. Arabayı sakladı. Birisi gelip görürse. Buralar girmişsiniz de. Bam. Ne diyor?
Ababy. Ababy.
Tamam hemen. Şöyle. O gazozumu alırım. Arkadaşlar genelde biz yerde üçüncü.
Lan adam bize kardeşimize dedin.
Araba gidiyor.
Bizim abimiz aldı.
İki, senin peşinden araba geliyor. Sen nereye gidiyorsun? Kanka biz gitmeyek. Bunlar usta. Biz gitmeyelim. Biz gitmeyelim. Çekme onları buraya. Ya öldürürler bizi kanka. Usta iki sıkışta indirdiler. Kanka bak hala çatışıyorlar. Gel bir balkona çıkıp çatıya çıkıp bir bakalım. Gel. Kanka. Bir bir sana diyorum. Şunu alayım. Adamlar gidiyor. Tamam orayı patlattık da ben de onun yanına gidiyorum. Kendisi sıktı arkadaşlar, ben değil. Yine birisini vardı. Orada onlar iki kişi değillerdi. Ben de biliyorum. Şunu alayım. Şunu iki x. Ben şöyle şunların lootlarına bakayım. Bir o varmış. Bir de Scarlet için biraz mermi. Tamam, bunlar bana yeter. Lan nereye gidiyorsun? Ya kanka beni bırakma. Senin yapacağın işin ya. Adam beni bıraktı. Gidiyor lootlanmaya. Maşallah. Teşekkürler kanka. Aha M dört yüz on altı.
Şöyle şu altmış tanesini atayım. yüz kırk tane bundan alayım. yüz seksen doksan tanesini bırak. üç tane alabildiğim kadar alacağım.
Bu.
on üç kişi kaldı. Bakalım bugün çikir çikir winner winner gelecek mi?
Kalkmadı. Kalka gelsin.
Oha, bu kadar alana on üç kişi. Bence az.
Kalka gitti gelsin.
Allah.
Kalka buradasın.
Bizim evi birileri almış.
Anne sen kaka kutusu ne almış? Bak sen kaka kutusu ne kişi almış? Adam kaka kişini. Adam sen kakanı almış. Kaka kutusunu da. Benim adam. O kardeş. Kaka. Adam bu da. Aa, bize dedi Enes. Enes bizi öldürdü. Öldürdü.
Onu öldürdü arkadaşlar. Bir öldürdü.
Kakam.
Buraya gelmezse
Bizim kakamızı öldürdü. Kaka.
ya öleceğiz ya kalacağız. Bu odaya girdikleri an onları öldüreceğim. Ama inşallah buraya girmezler. Dur, geliyorlar. Ya abi hileydiler bunlar çünkü abi iki kurşunda beni indiremezdiler. Rakibi bildir.
Abi niye bizi öldürdün?
Kötü maç takım kurulması
Biz değil ki. Biz değiliz. Biz adam değil ki.
İhlal. Hız takviyesi değil, merminin hileleri.
Biz o ustayız.
Ayak sesleri kaldırma mı varmış?
Enes.
Diğer. Diğer şeyler de olabilir.
Enes.
Bildir.
Enes.
Devam et. Ben bu arada platin oldum.
Enes.
Kaç ne kadar?
Enes baba.
Ya Seril'dan bir sus. Yani buraya kadar izlediyseniz teşekkürler.
Enes Enes.
İnşallah size güzel bir video çıkartmışımdır. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.